Merhaba arkadaşlar, Game of Kadir hoş geldiniz. Ben Kadir. Bugün de sizlerle bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videom arkadaşlar bir sayfamı göstereceğim, yani açamayanlar, göremeyenler için sayfamı göstereceğim Face'te. <clears throat> Bazılar linke tıklayamıyor, açamıyor. Yani bana öyle geldi. Onun için linki vereceğim yine altta. Size bir kısacası bir şeyimi göstereceğim, sayfamı. Ama şimdi bir duraklatacağım. Face'te işim var. 5 dakika sonra yine karşınızdayım. Yani 5 saniye sonra. Evet arkadaşlar, yine karşınızdayım. Evet, şimdi sayfamı kısaca bir tanıtacağım. Sayfam böyle bir sayfa şu an. 21 abone ulaştığımızı yazmıştım. Burada benim attığım videoları burada paylaşıyorum arkadaşlar. Zaten linki verdiğim için siz oradan bakabilirsiniz. Evet, paylaştığım videolar şu ana kadar bunlar. Böyle GTA, Happy Wheels şeyler. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bazı bulamayanlar olduğu için ben bunu size görüntü olarak da veririm. Yani şey olarak da veririm. Bu sayfaya sık sık bakın arkadaşlar. Çok şey paylaşıyoruz. Bir de Minecraft, yani Minecraft biz buradayız diye ben Minecraft video çekmeden önce bir grup kurmuştum kendimize. Bir grup kurmuştum kendimize. Özkan'la falan. Girmedi, yine gireyim. Bunu biz sayfa oluşturacağız. Minecraft biz buradayız. Yani grubu kaldıracağım. Buna da Minecraft'ta ne yaptığımız, yani ne yaptık, ne ettik buraya paylaşacağız yani. Buraya da bakın. Bu videoyu çekmediğim, yani çekmeden başladığım anlarda bunları atmıştım, asansör işte ev yaparken bunları böyle paylaşıyoruz. Şimdi ben artık bunun da linkini atacağım. Sayfa kuracağım. Yani bu grup aslında sayfa kuracağım ben bunu. Yani yeni bir sayfa. Oraya Minecraft'ta yaptıklarımızı Özkan'la falan atacağız. Oraya da sık sık bakın arkadaşlar. Güzel şeyler oluyor. Evet. Şu çok hoşuma gitmişti. <laughs> Çok da komik. 310 çıkıyor. 33 10 işte. Arkadaşlar bazı linklerini atıyorum. Siz buna da bakabilirsiniz istiyorsanız. Ben bunu sayfa yapacağım bu grup. Yani arkadaşlar bakın diyorum. Ama Game of Kadir'e de daha çok baksanız işe yarar. Çünkü Game of Kadir daha 3 kişi beğenmiş yeni olduğu için. Beğenmenizi yani istiyorum. Yani istiyorsanız bu sayfaya kendiniz de bir şey atabilirsiniz. Minecraft biz buradayız.
Grubuna, ay sayfasını işte. Kendiniz de bir şey atabilirsiniz. Yani siz istiyorsanız siz de atın. Yani buraya da bir şeyler yazabilirsiniz. Game of Kadir sitesine de bir şey yazabilirsiniz. Sayfasına da bir şey yazabilirsiniz. Hiç yani sorun olmaz. Yani istediğiniz kadar yazın arkadaşlar. Bizim iki sayfamız da burada. Şimdilik bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.